iki bin yirmi beş Mart TUS'unun anatomi ikinci sorusuna gelince yine dikkat ettiyseniz akciğer muayenesi sırasında falan diye başlıyor. Yani eninde sonunda klinik anatomi sorularıyla karşımıza gelmeye çalışıyorlar. Şimdi soru kökünde bir akciğer muayenesi demiş. Okey. Diyor ki hani, e, akciğerler dinlemek için bir oskültasyon üçgeni vardır. Bunun alt kenarını hangi kas yapar diyor. Şimdi bu bir kas sorusu. Okey. Klinik anatomi sorusu. Yalnız direkt hani oskültasyon üçgeninin alt kenarını sorduğu için iki basamak yerine buna ben bir basamaklı soru dedim. Ve tahmin edilebilir bir soruydu. Dolayısıyla iki, yani kolay bir soru sınıfına bunu koyduk. Şimdi peki bu bizim kaynaklarımızda var mı? Tabii ki var. Aynen yazıyor kitabımızda. Bu da ders videolarımızdan alınma görüntü. Bakalım orada videoda nasıl anlatmışım.
Şimdi trapezius ve latissimus dorsi en yüzeyelde ya. Burada bir takım üçgenler bırakıyorlar. Aralarında bir boşluk oluyor. Bunlardan bir tanesi oskültasyon üçgeni. Klinikte stetoskopu buraya koyarsak biliyoruz ki burada trapezius yok, latissimus dorsi yok. Bu üçgen biraz daha az kas, e, az kas katmanına sahip. İşte ondan dolayı stetoskopu buraya koyarsak akciğerin alt loblarını, sesini çok daha iyi duyarız. Onun için buraya oskültasyon üçgeni diyoruz. Peki oskültasyon üçgeninin sınırlarını kim yapar? Scapula, trapezius, latissimus dorsi. Çok fazla yıldız olmasa da yıldızımızı çakıyoruz.
Gördüğünüz gibi açık bir şekilde üçgeni çizmişiz. İşaretimizi de koymuşuz.